Öyle yiyecektik ama olmadı. İstanbul Gıda'dan gene ayçiçek yağını bahsettik. Evet, toplam miktarımız yaklaşık 1 milyar 300 milyon değerinde. 1 milyar 280 milyonluk bugün hediyede dağıtacağız burada. Bilet satışlarımız ne durumda? Başlayalım mı bir yandan? Evet, evet. Bu alanı açarsak numara çıkan arkadaşımız, ben birkaç defa tekrar edeceğim, numarasını getirecek, vereceğiz. Numara gelmeden hediye vermemiz mümkün değil. O numarayı tekrar kutunun içerisine koymayacağız. Belki satılmamış bir bilet vardır. Çıkana kadar devam edeceğiz. Tekrar yeni bir çekiliş yapacağız. Evet. İlk hediyemiz Denizler Kuyumculuk'tan bir adet 250 TL değerinde kol saati. Bununla ilgili ilk kurayı nerede şeylerimiz? Hazır mı? Hazır mı? Çekeceğiz. Gene satıp getirebilirsiniz. Evet. Hızlı. O zaman bir 5 dakika biz davul zurna ve oynayanlara ara verelim. Satılan biletler olmuş. 5 dakika sonra tekrar devam edelim. Alanı boşaltıyoruz.
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler. Kusurumu buldular. Ayağına topal dediler, ayağına topal dediler. Hani ya bunun topalı, hani ya bunun topalı.
Deli kuş geliyor, deli kuş geliyor.
Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi?
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu buldular, ne kusurumu buldular.
Koluna çolak dediler, koluna çolak dediler.
Hani ya bunun çoğula, hani ya bunun çoğula.
Şurayı bir açın lütfen, lütfen şurayı bir açın. Geridekileri göremiyor. Lütfen bir açalım, lütfen. Geriye, geriye.
Deli kuş geliyor, deli kuş geliyor.
Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi?
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu buldular, ne kusurumu buldular.
Ağzın ağrı dediler, ağzın ağrı dediler.
Hani ya bunun harifi, hani ya bunun harifi.
Deli kuş geliyor, deli kuş geliyor.
Sini de neler geliyor, sini de neler geliyor.
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu buldular, ne kusurumu buldular.
Boynun ağrı dediler, boynun ağrı dediler.
Hani ya bunun arisi, hani ya bunun arisi.
Deli kuş geliyor, deli kuş geliyor.
Hani ya niye gelmedi, hani ya niye gelmedi?
Geldi de geri döndüler, geldi de geri döndüler.
Ne kusurumu buldular, ne kusurumu buldular.
Belen ağam bur dediler, belen ağam bur dediler.
Hani ya bunun kamburu, hani ya bunun kamburu.
Kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar. Lütfen şurayı açalım. Lütfen açalım. Evet, çekilişimize geçiyoruz. İlk çekilişimiz Denizler Kuyumculuk'tan bir adet kol saati 150 lira değerinde. Ben şimdi orada biraz kumar mı oluyor, çekiliş oluyor ama hacılardan başlayacağım. Müsaade ederseniz. Güler bize ne? Onlardan başlayalım ki. Hızır dayıyı görüyorum.
Bile burada olmasa o çekse.
318. 318. 318 numarası varsa elini kaldırırsa yeniden çektirmeyeceğim. Var mı? Teşekkür ediyoruz. Hediyesini alıyor.
Vay vay vay.
Sırada Yılmaz Kuyumculuk'tan gene bir adet 150 lira değerinde bir kol saatimiz var. Hızlı hediyeleri verirsek devamını getirin. Verdik mi? Peki.
Oğlum geri çekin lan.
Hocalardan başladık ya. Zile Milli Eğitim Müdürümüz var aramızda. Ona vereceğim.
Bir daha gelmesin çekenler, bunları yırtalım bari.
Teşekkür ediyoruz.
Vallahi. Bizi çok çek ya. Şuraya git de bizi bir çek bakayım ya. Çek var. Arkadaş hiç bakmıyorsun bize ya. Ulan geri dön. Ya bize niye bakmıyorsun sen ya?
Bizde heyecan yok da sizi bilmiyorum. Bunlar üst üste mi koydular? Rüşvet torpil mi var? Ne var? 320. 320. 320. Var mı 320? Görürsek yoksa geç gelirse adayımız yenisini çektireceğiz, sonra bende vardı falan olmuyor çünkü. Var mı? 320. Tekrar çekeceğiz eğer satılmamış biletse. Son soruyorum, var mı?
Burada.
300, var mı 320?
Çekilmedi.
Peki.
O çekilmedi bizde o.
Peki, anladım.
O bizde.
Hocamdan devam ediyoruz. Sonra hanımlarımıza da döneceğiz.
Kaç megapiksel bunun kamerası?
Çocuklar şuraya geniş.
Hı? Ne kadar megapiksel bunun kamerası? Çok geniş bir alan alıyor galiba.
Şimdi çabuk çabuk diyorsunuz da kırık sarar gibi sarılmış.
Bakalım mı?
328. 328. 3 liraya çıkmış. 328. Evet, 328'i satmışız. Hediyesini veriyoruz. Ne veriyoruz? Kol saati.
Aynı mı alıyorsun abi?
O poşetin ağzını iyi tutuyorsun. Rüzgar da gidiyor. Çok iyi.
Hep 300'den çıkıyor, ikinciden başladı, 300 küsürden devam ediyor. Burada bir sıkıntı yok yani. Sen numaraları bilirsin.
Lan ya Kazım karış.
Haydar dayı var bak orada. Yavaş. Neyi çekiyoruz efendim? Şimdi sıradaki de Cengiz Tuhafiyede yatak örtümüz. Yatak örtüsünü çekiyoruz.
Hadi lan 410 lan 410 407 ne yok?
300. Ne? Ne karıştı? Böyle yapamayız ki. Herkes geri çekilecek, iki tane adam kalacak burada. Böyle yapamayız arkadaşlar. Böyle yürütemeyiz. Yürütemeyiz böyle. Tamam mı? İki tane kol saati verdiniz mi? Niye bu dört hediye dağıtamıyoruz? Verdik mi? Tamam, üçüncüsü yatak örtüsü. İlan ediyorum. İkincisi Kamil Bey'in saati verin. Tamam. Onu saklıyorsunuz yalnız. Satılmayanı saymıyorum, attım cebime. Siz nereden biliyorsunuz satıldığını? Orada satılıyor. Siz benim dediğimi yapın sadece. Verin Kamil Bey'in hediyesini arkadaşlar. Verin. Verin. Saat. Kol saati Kamil Bey. Hadi hızlı. Bitti, tamam. Sırada 355 yatak örtüsünü çektik. Var mı 355'imiz? Var mı? Ne oldu? Çıkmadı, onu cebime koydum. Siz karıştırmayın. Benim dediğimi verin, problemimiz yok. 10 dakikada hallediyoruz. Ama böyle yürütemeyiz. 355 var mı? Var mı 355 arkadaşlar? Var mı? Yok. 355 yok. Kazım neredesin? Gel. Gel bakayım. Gel gel gel. Bak hocam var orada. Bedir Bey. Bedir. Hadi hızlı hızlı hızlı. Çabuk. Çabuk. Yatak örtüsü çıkmadı. Devam edeceğiz. Az ver bana. Arkadaşlar şike yok çünkü 200 küsürlü numaralar sondan başlıyor. Çoğunluğunun 300 olması normal. Siz yazmadığınız için bilmiyorsunuz. 311. 311. Biliyoruz ya. 300. Var mı 311? 311 var mı? Nasıl oradan çıkmış? 2 saat var arkadaşlar. 2 saat var. Lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen. 311 var mı? Kimin? Salim, evet, Salim abiye çıkmış. Hediyesi yatak örtüsü verdik mi? Verdik mi? Böyle karıştırırsınız. Verin. Sıkıntı yok. Ben gayet güzel yürütüyorum da siz karıştırıyorsunuz. Çıkmayanları cebime atıyorum zaten sevgili arkadaşlar.
Foto Şemsi'de çektim.
Bir adet neyi çekelim? O kalsın. Foto Şemset'ten fotoğraf makinesini çekeceğiz.
Ha, Foto Şemset çektim.
Kendisi burada zaten.
Gelmeyenleri iptal ediyoruz zamanında gelmeyenleri. Çünkü yapacağımız bir şey yok. Devam et, usulü de bu. Söyledim en başında. 325. Elimden de görün. 325. Görüyor muyuz? 325 var mı? 325 var mı? Yok. 325 yok. Lazım getir bakalım, bir de hanımlara çektirelim. Burada. Tamam. Bak abla var orada. Bak bak hadi. Sen karışma karışma. Ver. Ne çekerse çeksin. Hadi bakayım hadi. Bir tane çektiriyorsun. Sadece bir tane. Ver bakayım. Tamam, poşetini kapat. Bir tane koy onu. Rüzgar götürmesin. Foto Şemset'in hediyesini tekrar çekiyoruz. Getirme 254 var mı? Hızlı 254. Hemen Foto Şemset'in hediyesini veriyoruz. Neyini veriyoruz? Foto Şemset'ten
Fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi hızlı. Hallettik. Gel. Getir getir sen bana bak. Bunlar kimler?
Ulan bu ilerdik gel ya.
Hanımlarımıza.
Bizim köyde değil la.
Ver bakayım ver. Çeksin. İsmail daha çeksin. Kapat. Aç şunu. Açamam mı? Neyi çekeceğinizi söylüyorum. Sırada ne var? Kayalar İnşaat'tan bir adet avizeyi çektik şimdi. Avizeyi sana verelim inşallah. 262. 262 var mı? 262 var mı? Var mı? Yok.
Camiye. O camiye.
262. Var. Evet.
Camiye.
Şike var demeyin, adam köyün ağası çok aldı. Çok hediye aldı. Şey çıkacak. Tamam. Evet, onu da verdik sırada. Getir bakayım, kime çektiriyorsun? Fotoğraf var. Ver. Ver.
Hoca yok mu? Hoca bunu çektim.
Neyi çekiyoruz? Seyit Ahmet Balta'dan bir adet ütüyü çekiyoruz. Neyi çekiyormuşuz? Ütüyü. Açtık mı? 239. 239 gördük mü? Sen. Gel. Ütüyü veriyoruz hanım kızımıza. 239 ütü. Bak burada babam var. Sen buraya. Torpilimiz olsun değil mi? Peki. Avrupa Tüfekçilik'ten bir adet el fenerini çekiyoruz. Çeyrek altınımız duruyor, haberiniz olsun. Efendim 258. 258. Var mı hızlı? 258 var mı? Son söylüyorum 258. Yok.
Geçecek lan.
Bırak bırak bırak. Hadi getir bak. Bir tane de ben çekeyim değil mi? Bizim kimde ne eksiğimiz var? Aç hemen. Hızlı.
Sezai dur ama sırayla söylüyoruz. 315.
315.
Var mı? 315. 315 Abdullah'a verdik. Neyi var 315? Bir adet el fenerimiz var. Şimdi bir de misafirimiz var. Muhittin Bey var. Neyi çekeceğiz önce onu söyleyelim. Sonra sıkıntı oluyor. Dört mevsim giyimden salon takımı. Salon takımını çekiyor Muhittin Bey. Veriyoruz. Evet. 275. Var mı? El kaldır. Hızlı gideceğiz. 275. 275 var mı? Yok. Var mı? Var. Peki. Çok aldı o çünkü. Evet. Dur bakalım ne çekiyoruz? Duvar saatini çekiyoruz Tavpa'dan. Evet. Kuşlar hızlı hızlı hızlı. Hızlı.
Yeltenli hemşehrilerim, hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Şenliğiniz hayırlı olsun, uğurlu olsun. Gönül arzu ederdi ki vakitlice gelmiş olsaydık ve şu anda yağmur bizi tehdit etmemiş olsaydı, sizlere 10-15 dakika hitap etmiş olsaydım ve memleketimizin düze çıkması için daha öncelerde olduğu gibi yine Kadışehirli kardeşlerimizin, Yeltenli hemşehrilerimizin topyekün oylarını Saadet Partisi'ne vermeleri gerektiğini gerekçeleriyle size izah etseydim. Ama maalesef vakit buna müsait değil.
Allah'tan ki
Tekrar ediyorum, çünkü saat 10'dan beri buradasınız, yoruldunuz. İki, yağmur geliyor, ıslanmanıza gönlümüz razı olmuyor. Ancak tekrar ediyorum, hayırlı olsun, mübarek olsun. Cenab-ı Hak gelecek senelerde sağlık, afiyet içerisinde nice şenlikler yapmanızı nasip eylesin. Ve inşallah 12 Haziran'da da köyümüzün komple, komple oyları Saadet Partisi'ne çıksın ve böylece memleketimizdeki maddi tahribatı, manevi tahribatı durduralım. Ülkemiz layık olduğu yere gelmiş olsun inşallah diyorum. Hepinize bu lütufta bulunduğunuz için, sözü bu aciz kardeşinize verdiğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Esselamu Aleyküm.
Çok teşekkür ederiz kendilerine. Allah gönüllerine göre versin. Bugün, yarın, ne zaman iktidar nasip etsin diyoruz biz de. Katılımlarından dolayı herkese teşekkür ederken biz aslında bir çekiliş unuttuk ama onların gönülleri bizim baş tacımız. Güvenliğimizi sağlayan Pazar, Kadışehri Jandarma Komutanlığı'nın başta komutanlar olmak üzere tüm arkadaşlarına, ekibine, askerlerine geldikleri için, güvenliğimizi sağladıkları için, güler yüzler için teşekkür ediyoruz kendilerine. Sağ olsunlar.
Hangi kanal ama?
Bir sonraki şenlikte görüşmek üzere.
Hangisini istersen.
Allah'a ısmarladık.
Kanal 7'ye veririz.
Kaçta şey olur?
Hele bak bakayım.
Yani bugün olur mu?
Yok, ses çekiyor.
Çek çocukları çek. Buraya bak lan.
Bu Bora.
Ne diyor lan? Ne diyor? Şerefsiz. Geberdiğini basın.
Sinirli bakıyor.
Ben de seni tanımıyorum la, git sildim. Hala evlatlıktan reddet bunu.
Ne iş yapıyor hacı?
Hacı da çalışıyor.
Ya baksana şuraya yemek.
Çekiyorum ya kişi.
Çekiyoruz yani. Çekiyor mu?
He.
Çek babayla oğlu.
Babayla oğlu çektim hemen. Kanalda seyredin hele.
Hangi kanalda?
Hele sonra.
Söyle de.
O zaman söylerim. Tamam.
Hep çektin mi?
Hep çekiyorum amca.
İyi bakalım.
Babayla oğul. Yeke.
Getirdiler mi yemeğe gibi? Sinan gitti ya.
Kazan boşalttınız mı?
Boş abi boş.
Maşallah maşallah. Allah bereketini artırsın.
Muhsin kaldı mı? Karılarda yok. Yemek kaldı mı hiç? Kalmamış.
Yok anam yok.
Daha oradan buraya geldiğimden yani 50 milyon verdim yol parasını almıyorum. 10 milyon.
Aynı ayakkabı 14 milyon.
Çıkmamız lazım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Maşallah. Evet. Maşallah, tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Selamünaleyküm.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Ben iki tane aldım. İki tane aldım. İkisine de çıktı. Merhaba Şemşet dayı.
Merhaba.
Kazanlar
Ya siz gidin, ne yapacaksınız ki? Biz pek pikniğe mikniğe gideriz biz. Ha yok, diyorsan dur.
İşte sizinle gideriz.
Tamam, dur o zaman. Annen git arabaya götür.
Ver kontağı tam var.
Hadi hadi. Hadi çek.
Çek çek. Çek çek.
Çekiyorum canım. Sağ ol.
Bu işin nasıl ulaşacağız sana şimdi? Bu videoyu almak için.
Bunu ben muhtarla böyle giderim.
Tamam. Ha, iyi.
Tamam.
Tamam.
Dağılın. Yeter.
Bizi de çek, bizi de benle.
Çekiyorum yenge.